Niye?
Ben diyeceğim. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Belinay. Bu da
Miray.
arkadaşlar videomuza başlamadan önce aşağıdan kanalımıza her ikimizin de Miraykicik ve Beloskicik kanallarına abone olmayı, like atmayı ve yani ding dong <laughs> yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Ding dong.
Minecraft'ta hayatta kalmaca bölüm 2'yi çekiyoruz arkadaşlar. Biz normalde çok fazla şey çektik. Hatta evi falan büyütmeye kalktık. Fakat şarjlarımız böyle habire bittiği için yenilerini çekmeye başladık arkadaşlar. O yüzden evi gördüğünüzde şaşırmayın diye diyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte madenlere ineceğiz ikimiz birlikte.
Ve acilen ışık yapmamız lazım.
Evet. Çünkü her gece sıkıntı yaşıyoruz. Ve acil bir şekilde evi büyütmemiz gerekiyor.
Şimdi sus, ben başlatacağım.
Tamam, evet, şimdi başlatacak.
Bekle. 3. Yine kendine gelsin.
Bekle.
Şimdi buradaydım. Aa, şunu kırayım dur.
Neredesin lan sen?
Sana.
Hadi başlat.
Ayrıldın mı?
Hadi başlat.
Neye başlatayım?
Başlat.
Tamam. 3, 2, 1. Dur.
Arkadaşlar özür, özür, özür.
Evet arkadaşlar, canımız daha dolu. Arkadaşlar çok acıkmışız. Biraz yemek yesek iyi olur.
Bu arada yani ben Belinay'ım. Arkadaşlar ekran gelince size açarım.
Arkadaşlar madene iniyorum ben.
Evet arkadaşlar, şimdi gireceğiz. Arkadaşlar bu arada Miray az önce kömür gördü. Sen o kömürleri sandığa gerçi sandık yok ki. Tamam, onlar sende dursun. Evet ben...
Yo, benim sandığım var.
Hayır, şimdi ev yapıyoruz ya. Ondan kaynaklı. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Bir dakika. Ne oluyor şu an? Evet arkadaşlar, şimdi az önce reklam çıktığı için ben devam ediyorum şu an.
Oha, bir sürü lan.
Fakat şu an sunucu oluşturdum. Hani işte bu arada Miray kömür buldu arkadaşlar. Belki demişimdir. Onun da videosunu izlemeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, kömür buldum. İhtiyacımız vardı.
Evet. Belki de çakmak taşı falan bulmamız gerek.
Çakmak taşı nerede olduğunu biliyorum.
Onlar da aynı şekilde şeyden çıkıyor. Demirle kömürü birleştirince çakmak taşı olmuş olmuyor mu? Çakmak olmuş oluyor işte.
Evet.
Arkadaşlar gerçekten çok, yani o kadar uğraşmanın pahasına artık oldu. Ay şurada koyun var, onu öldüreceğim.
Yemeğini alırız. Halı yaparız ondan, al al.
Ne halısı lan?
Yaparız.
Hayır, ben kendime yatak yapacağım.
Yatağım var.
Olsun, bir daha olsun.
Benim eşyalarım gitmiş. What the fuck?
Öldün mü?
Ben ölmüş müydüm?
Bilmiyorum ki.
Ya da ben ölmedim ki. Beni oyuna atmıştım. Ama burası koyun dolu. Neyse ben en baştan başlayayım artık, yapacak bir şey yok ya artık.
Ya sen sandıkta.
Şerefsiz gel lan buraya.
Arkadaşlar Belinay koyunu öldürüyor.
Ne yapayım?
Canavar. Canavar.
Aynen kanka canavar.
Ben gelip şunları sana vereyim.
Seni de öldüreceğim şimdi. Oha lan burası koyun dolu.
Aa yemin et.
Oğlum.
Gerizekalı.
Sevmiyorum. Büyüklerime saygı. Gerizekalı. Allah'ım bir tıklım canım var zaten, kaçma. Gel yavrum gel, seni de öldüreyim. Etin faydalı senin de.
Ben de geliyorum.
Etin butun var.
Gidelim abi. Ben de inek öldüreceğim inek.
Şey ya, kırpma makas yapan bari. Aa şurada da var. Aa gerçi o inekmiş. İnek mi lan bu? Yok lan.
Hangisi abi?
Yok lan inek değilmiş tabii ki.
Ha, oha ben geliyorum abi ya.
Hayır ya.
Yapsana bunu. Beyazlar benim lan.
Oğlum ne saçmalıyorsun sen ya? Kanka git şuradan ya. Oğlum sen madene ineceksin.
Madeni ben kazdım abi.
Abi yapma. Canımı aldı.
Yanlış. Sen de bana vur hadi. Tamam yeter.
Bir dakika ya, senin canın gitmedi.
De.
Hayır ben saymam.
Ben çakıl kazacağım azıcık.
O zaman bilmeyerek gösterdim. Benim canımı ver.
Al sana bir şey yapıyorum. Bununla kask yap. Kask yapılıyor bu arada.
Benim, kanka sen benimle taşak mı yapıyorsun?
Ya dur.
Ben kendime yatak yapacağım.
Ya inek. O buraya inek dolu.
Hangi renk yapsam ya? Gri yapacağım.
Gri nasıl yapacağım kanka?
Gri şey var.
Ne var? Kaç tane var kanka?
Bilmiyorum. Çok var ama. Amına koyayım çıkamadım. Çıkamadım lan. Blok at bana.
Hı?
Blok at.
Ya kassana.
Kazılmıyor amına koyayım sen salak.
Çakıl. Bunun çakıl abi değil mi?
Çıkamıyor abi, çıkmıyor ya. Şansa bak. Aa çıktı. Çıktı. Çakıl çıktı. Aldım çakılı. Ya dur geliyorum ya, dur. Oğlum nereye gittin? Ha, buradasın.
Ya abi. Reklam gelip duruyor. Ama sorun değil.
Dur sana yer açıyorum.
Bana bir şeyler at amına. Amına koyayım gerçekten.
Ay öleceğim gel. Al. Açtım. Lan açtım yer. Ya kanka açtım diyorum. Neyine uğraşıyorsun kanka? Kanka açtım.
Oh, çok şükür yarabbim.
Şu kumu al.
Bir dakika, hangi renk yapsam? Gri yapmayacağım. Vazgeçtim.
Kırmızı yap. Kırmızı var. Mavi yap.
Hayır.
Domuzları niye öldürmüyoruz?
Haram.
Kanka bu oyun.
Haram.
Ama oyun.
Haram.
Oyun. Koyun.
Günaydın. Her yerde koyun var zaten. Manyak mısın sen? Ben kırmızı yapacağım. Çekil şuradan domuz. Bir şey diyeceğim. Odun falan toplamamız lazım biliyorum. Bizim biliyorsun değil mi?
Evet arkadaşlar. Devam edelim.
Dur lan benim evimin kapısı. Bizim ev kapı pardon diğer taraf.
Oh, arkadaşlar öldürüyoruz.
Allah'ım şurayı da yapamam. Bu bizim evin kapısı.
Oh, koyun dolu ya. Vallahi herkes kendi camını yapsın.
Kanka saçmalama ya. Sen iyice işin kotasını arttırmaya başladın. Evi zaten birleşik yapıyoruz.
İyi tamam.
Malzemeleri de birleşik kullanmamız gerek biliyorsun değil mi?
Biliyorum kanka. Biri bana yardım etse iyi olur. Neyse çıktım.
Ne diyeyim?
Kanka.
Aa bak orada.
Şurayı kapatan ya. Ben orayı kapatacağım şimdi.
Tahta varsa kapat. Ben şimdi odun toplayacağım.
Tahta değil yalnız.
Odun işte. Tahta olmuş oluyor yani.
Ben de tekrardan yatak yapıyorum vallahi.
Tamam. Peki boya yapmak için kaç tane çiçeğe ihtiyacımız var?
Bir tane.
Ben fazla bile almışım.
Ben de yeniden yatak yapıyorum.
Toprak da işe yarıyor.
Kanka biz biz anana bir dakika, bizim şeye ihtiyacımız oluyor.
Ne?
Abi. Aga. Sende şey vardı.
Ne?
Fırın.
Evet. O da gitti.
Evet.
Bir şey gitti şu an.
Arkadaşlar. Gece oluyor. Arkadaşlar ev kaybettim.
Ne? Sen ne? Aa, o tarafa ya. Kör.
Bir daha bana kör deme.
Niye?
Dedirtirim.
Ne?
Arkadaşlar bu envanter.
Sen zaten benden küçüksün. Sen ne anlatıyorsun be abla?
Ananı avradını.
Boğulmuş kazıya oturtuldu mu? Derken
Abi. Kim öldürdü beni? Abi nerede?
iskelet arkanda, koş koş eve gir eve.
Eşyalarım. Eşyalarımdan duramam.
Kanka tamam eve git, sabah bakarız.
Eşya. Ayrı.
Ya öleceksin. Git git çabuk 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 çabuk.
Oğlum eşyalarım. Hayır. Eşyalarım.
Ben de baka girdim burada.
Eşyalarım. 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 Eşyalarım.
Kanka
Bak ne buldum kanka. Kanka çok iyi bir şey buldum.
ne buldun?
Eşyalarımı toplayayım da göstereceğim.
Ben evdeyim. Örümcek geliyor.
Abi örümcek.
Onları satayım ya. Tüm evin kapılarını açık bırakmışsın.
Ben mi?
Evet.
Creeper. Bir şey patladı. Ananı avradını sikeyim.
Meşe odunu.
Acil uyumamız lazım.
Ne? Lan!
Yatağım var zaten ya. Kim öldürdü ki beni?
Kanka onlar senin mi?
Evet. Abi 20 bu da benim.
Kanka kapıyı kapat.
Ben acil uyuyacağım. Yatak falan.
Hayır bir dakika ya, orayı kapatma, uyuyamazsın abi. Orayı kapat bir.
Bir gündüz olsun onlar ölsün de. Çabuk uyu. Gece gökte yürürsen. Ha, yatak kalsın, doğum yerim burada olsun.
Hadi git git.
Kılıcımı alayım bari dur. Dur bir.
Ne kılıcı ne kılıcı.
Bari girer artık ya.
Yine abi.
Acaba eşyaları şu yerde olmasın sandıkta.
Baktım yoktu geri zekalı. Benden daha iyi bilemezsin bunu.
Ya bir sorayım dedim belki vardır diye.
Ben de yok dedim.
Ana videoyu durdurmuşum la. Gece gökte rüzgardan ayıra Rumi kurbani
Sen söyleme. Kanka sen söyleme. Oğlum sus sus.
Sen niye çekmiyorsun aga?
Çekiliyor geri zekalı.
Heh.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar ya.
Gördünüz. Evet en son bunu kırıyorum.
Arkadaşlar piyano sesi geliyor ama. Devam. Devam ki, devam ki. Ben o kadar büyük.
Yok abi alınmıyor bunlar ya.
Arkadaşlar kocaman bir... Aa, maden buldum gerçek.
Tamam.
Kanka değilmiş.
Acaba
Kim kazdı burayı? Acaba sen mi kazdın burayı?
ben kaldım.
Evet kanka.
Önce başka biri olmadığına göre.
Benim maden. Bekle. Çekip bu arada gitmem lazım.
Bana kaydı.
Yo ben öyle. Arkadaşlar.
Saçmalama Miray. Abarttın sen de iyicene. Kaydı durdur.
Al dur.
Tableti buraya bırak öyle git.
Ben duramam.
Miray saçmalama.
Aynı şehirde insanlarla.
Anne su açık kalmış.
Arkadaşlar bu arada sizi sıktığımız için özür dileriz. Ama yapacak bir şey yok. Kendi kendine oluyor. Normal Minecraft aslında hiç şey çıkmıyor. Yani daha iyi mantıken. Evet, Miray çıkmış. Bana ne ya? Bana ne kızıyorum? Geri zekalı.
Vurma. Al işte.
Abicim bana ne, bana ne, bana ne, ben ne yaptım, bana ne? Aa, kaydım açıkmış lan. Zor. Arkadaşlar Miray tuvalete gitti, işiyordu. <laughs> Bok ne yaptı geldi.
Evet arkadaşlar. Artık şu ışığını vermeyeceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi crafting table yapıyoruz ve en başından başlıyoruz. Her şeyin en başı. Tamam. Bu ne?
Ne?
Tezgah mı?
Hayır. Onu ben biliyorum.
Evet, biraz.
Yap istersen. Ding dang dong. Çatlasın düşmanlar.
Evet. Tüm her şeyimizi çubuğa harcadım. Neden olmasın? Nerede?
Ben madenden çıktım, bir şeyler buldum bayağı.
Tamam. Sende sandık vardı değil mi lan?
Yok.
Vardı, yalan mı?
Kanka yaparsın odundan.
Ya kanka yap işte sen. Ay koy işte. Ne?
Crafting table'dan bir şey yapamaz.
Ne?
Crafting table'dan bir şey yapamaz.
Ne?
Crafting table'dan.
Tamam kanka, ne olacak? Bir sandık mı koymayacağım?
Yok, koyacağım. Hatta hediye bile edeceğim sandığı.
Sağ ol bacım.
Edeceğim ama azıcık bekleyeceğim.
Tamam ya, bir dur. Arkadaşlar habere çıkıp durduğu için özür. <clears throat>
Arkadaşlar devam ediyoruz.